Arkadaşlar merhaba. Bu oyunu oynuyoruz bugün. Hadi bakalım. Ya sen de büyüklenemedin. Evet. Şunun müzik de var. Kardeşim şarkı dinliyor da. Gidelim bakalım. Lan oğlum. Ben bu oyunu çok unutmuşum. Niye gidilmiyor lan bu? İkili zıplamam yok muydu benim? Şimdi bu yukarı gitmeye, bu da orada. He doğru. Şimdi nasıl adamı? Allah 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 Allah. Heh, şimdi aldım. Doğru, canım olmayınca bir işe yaramıyordu. Allah Allah Allah. Dur dur dur. Yine atlayamadık. Yahu. Yahu. Atlayamadık. Hadi. Hadi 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 hadi. Yine olmadı. Buraya atlasam. Buradan buraya. Uy, oluyordu. Hayır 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 hayır. Ne yapamıyorum da ya. Ben niye mermi kullandım? Salak mıyım lan? O sonunda. Hayır hayır. Oh, sonunda gelebildik arkadaşlar. Şuradan şu altınları da toplayalım. Topladık. La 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 la. Ya. Ya. Hadi. Neyse buradan gideceğiz herhalde. Oradan buradan gitmeyecekmişiz. Dövüş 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 dövüş. Lan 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 lan. Lan gel lan gel lan lan gel. Hadi.
Bir. Geldim. Bu da bitti. Bana da şu checkpoint alayım. Oh, checkpoint aldık. Checkpoint aldım arkadaşlar. Şuradan şu paraları da almazsam benim adım Alisan değil. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bunu değiştirmiş yani. Neyse. Hadi neredeyse olmuş. Bak bak bak. Sen de. Sen de. Sen de. Evet, senin de değil. Çalışmaya var. Evet. Biraz ya, canım çok azaldı. Allah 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 Allah. Gideceğim oraya, merak etmeyin. Ya, niye gidiyorum? Lan nasıl gideceğim? Ha, buraya basıp yine gidiyorum. Hadi. Çok büyük bir atlamayla geldim. Hayır. Ücretsiz devam edelim. Arkadaşlar geri geldik olduğumuz yere. Satın almadım onu. Buraya kadar kendim geri geldim. Buraya mı girdim? Giremiyorum oraya. Tamam, burası buradan. Ha, buradan yukarı çıkacağım. Böyle. Hadi bismillah.
Ölmemiş arkadaşlar be. Oyuna da daldım sizce. Konuşmuyordum. Oyuna da dalmışım. Özür dilerim valla. Gizli nefes ne lan? Hayır. Yine buradan gitmem lazım. Lan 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 lan. Of of of. Ha, orada can kutusu varmış alayım ben. Can kutusu var mı? Ha, can kutusu. Can kutusu değilmiş. Mermi miymiş? Bıçak mı? Ha, bıçakmış. Hayır, hayır. Hadi. Ya vallahi. Vallahi olmuyor ya arkadaşlar. En aşağı düştük. O 8 dakika olmuş arkadaşlar. Birazcık fazla oynamışım bu uzun videoda. Arkadaşlar, bu uzun videoyu bitireyim. Diğer bölümde hazır olun. Öldüm zaten. Hadi bay bay.